Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Masal Gökçe ile beraber içecekleri bilme oyunu oynayacağız. Daha doğrusu Masal içecek, tahmin edecek. Çünkü ben hepsini biliyorum.
Şu an görüyorum ama arkadaşlar hiçbir şey belli olmuyor. Çünkü sarı sarı, kahverengi kahverengi, kırmızı, yani hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Şimdi başlayacağız.
Ve e, kay, era, bir taneden fazlasını bilemezsem, bir taneden fazlasını bilemezsem eğer bir tane cezamız olacak. Cezayı oyunun sonuna kadar düşüneceğiz. Şimdi ben gözümü kapatıyorum.
Evet.
Annem bunları bir karıştırıyor.
Çünkü gözü kapalı seçecek. İnşallah dökmeden seçmeyi başarabilir.
<laughs>
Tamam. Gel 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 gel. Dur. Hah, tamam. Evet, içiyoruz. Gözlerini açma.
Şeftali ice değil mi?
Bakayım, ben de bakayım. Bakayım. Çünkü karıştırdım. Şeftali ice tea mi?
Evet.
Evet, şeftali ice tea.
Yoksa karpuzlu mu?
Yok, bu şeftali ice tea. Bunu doğru bildi.
O doğru.
Şimdi bunu kenara koyuyoruz.
Şimdi bir içeceğim. <laughs> Evet, içeceğim.
İçecek misin? Al iç hadi.
<laughs> Sıradakine geçebiliriz.
Tamam, kapat gözlerini. Hadi bakalım. Yavaş yavaş. Heh, tamam. Yavaş yavaş iç.
<laughs>
<laughs> Neymiş? Bakma.
Hayır, ne oldu söyleyeceğim. Biliyorum. Adı neydi onun, böyle kırmızı, ekşi.
Heh. Evet.
Neydi onun adı ya?
Neydi onun adı?
Harfinin başını söylesene.
V. Bilemeyecek galiba arkadaşlar. Ve ceza vermem için bir limon suyu mu?
Limon suyu.
Bulamadın değil mi ne olduğunu?
Hayır. Limon suyu dedim ve kaybettim. Bu neydi?
Vişne. <laughs> V dedim.
Anne sen V demedin, L dedin. <laughs>
Sen L anladım. Vişne suyu. Ay. <laughs>
Videoyu durduruyoruz.
Evet, Masal masayı temizledi. Şimdi devam edeceğiz. Şu vişneyi şöyle. Evet.
<laughs>
Kapat gözlerini Masalcığım. Seç bakalım hadi.
Ay.
Yavaş yavaş bir tanesini, evet. Hı, hadi bir bakalım onu. Onu bilemezsin muhtemelen de.
Limonata.
Emin misin?
Evet.
Ver bakacağım. Çünkü o limonata olmaması lazım. Hmm.
Kötü ama limonata.
<coughs> Ha, limonataymış.
<laughs> Limonata.
İçecek misin onu da?
Ee, içmeyeyim.
Aa,
Son iki tane arkadaşlar.
limonata boğazımı yaktı. Evet, seçebilirsin.
E karıştırdın mı?
Karıştırdım. Hokus pokus. Karıştırdım. Aa, boğazım yandı.
Ice tea? Neydi?
Tıt, yandın.
Neydi?
Kapi.
Kapıyı sarı mı ya?
Sarıymış. Kapi. <laughs> Ceza geliyor.
Annenin üstünde dursun.
Yükleniyor.
Ben şu son şeyi bir tahmin edeyim.
Ceza yükleniyor.
Evet, iki tane şey bilemedim arkadaşlar.
Hadi bakalım, onu da bilemedi. Üç olsun.
Bu ne ya? Kokusundan bileyim dedim de. Karpuz. Ice.
Sadece karpuz mu?
Karpuzlar ice tea.
Sadece karpuz mu?
Çilek karpuz.
Ha, karpuz çilek, evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Masal Gökçe iki tanesini bilemedi. Ve ben de ona ceza olarak ne yaptırsam diye düşünüyorum.
Sakın aklındakini yaptırma.
Aklındaki ne?
Söyle.
Temizlik mi? <laughs> Masalın hiç sevmediği şey temizlik yapmak. Ceza olarak
Başka, başka, başka bir şey, başka bir şey, başka bir şey.
hmm, tamam tamam temizlik yaptırtmayacağım. Ama düşüneceğim. Şu an aklımda bir ceza yok. Ama aklıma geldiğince cezasını vereceğim. Onu da çekeceğim size. Şimdilik çekimimiz burada sona eriyor.
Ermesin bir saniye, ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle anne.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmak, like atmak ücretsizdir. Hemen şöyle basacaksınız, abone oldunuz bile. <laughs> Böyle basacaksınız, like attınız bile.
Hmm, çok istiyor çünkü.
<laughs> Yorumlara da böyle çok bir tane içerikler yazarsanız biz onları daha çok yaparız, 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 yaparız.
Evet, çok istiyor.
Bay bay. Ve bildirimleri açarsanız ilk gelen videoların ilk sizin haberiniz olur. Bay bay canlarım.